Herkese yeniden selam. Bugün görmüş olduğunuz gibi üçlü çekilişli mücadele geldi. Bugün bir mücadele oynayacağım ama en sinir bozucu kartları seçmeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce like atıp bildirimler açarsanız çok iyi olur. Hemen maçlara geçelim. Tabii ki de en sinir, sinir bozucu kart Elektrodev'dir. Hemen ilk kartımızı seçtik. Buradan bence Prens'tir ya. En sinir bozucu Prens'tir. Buradan paket. Sevmem genelde. Paketi bir atıyorsunuz, tüm kartlar yok oluyor yani. Buradan da minyon sürüsü olabilir aslında. Minyon sürüsünü alacağım buradan da. Buradan top arabası. Oynaması güzel ama rakipte olduğunda hiç sevmiyorum. Buradan dondurmayı alacağım aynı şekilde. Buradan Goblin kulübesi tabii ki de. Bunu bir dikiyorlar var ya, her gelen Goblin kulenize bir tane mızrak sallıyor. Buradan da uçan makine. Elimden geldiğince en sinir bozucu kartları seçmeye çalıştım. Bakalım rakibimiz ne tepki verecek. Deste cidden bir garip oldu. Rakip bekleyeceğim ilk öncelikle. Pek fazla atak yapmak istemiyorum çünkü bir destem biraz ağır oldu. Prens attı, ben de Kara Prens attı. Ben de Prens'e karşılık verdim. Rakibin seçtiği kartları hiç dikkat etmedim. Yani ne oynuyor olabilir, ne seçti falan hiçbir fikrim yok. Şöyle uçan makine atacağım ben arkadan. Kıvılcım geldi. Roket alsak iyi olabilir de. Ya da yıldırım. Sunmuş muydu bilmiyorum ama Prens kuleye vurdu, çok iyi. Dondurmayla hallederiz o kıvılcımı. Şu anda ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Bir minyon sürüsü atacağım ben arkadan. Şöyle bir paket atarsam oraya hem cehennem ejderini hem de fişekçi alırız. Okları varmış, bu benim için biraz sıkıntı. O kıvılcımı orada alırsan çok iyi olur. Kıvılcıma bir şey atmak istemiyorum. Umarım kuleye vurmaz. Vurma. Abi yani şu anda var ya <laughs> o kadar acı bir durum ki yani bunu tarif edilemez yani. Bu Clash Royale oynayan herkesin hissettiği bir acıdır yani bu. Zehri de varmış, biraz bana anti. Minyon sürüsüme karşı okları falan da var. O hasarı yemesek iyi olabilirdi. Elektroyla başlıyorum artık arkadan. Biraz falan var mı hiçbir fikrim yok. Cehennem ejderi var. Onun için bir dondurma falan atmam lazım. Muhafızlar geldi. Bekleyeceğim bir daha. Bir şey atmayacağım. Ne atacaksın başka? Kıvılcım attı tekrardan. Kıvılcım bu maçta bana sıkıntı çıkaracak. Belli oldu yani o. Zaten ilk başta belliydi o kuleye vurmasından. Biraz hasar versek bari kuleye. Güzel uçan makine kuleye vuruyor şu anda. Bayağı iyi hasarlı öne geçeceğiz. Oraya bir paket atsam yeterli olur herhalde. Olmaz. Şöyle bir paket. Kıvılcım vursun bir tane. Son anda attım var ya o prensi. Kara Prens vallahi kaçıyordu oradan. İkisini birlikte vurma. Çok iyi. Tamam bak, top arabası da yandan kulesine vuruyor. Şu anda hasarda yakaladık. Prens sen de vur. Çok iyi. Maçı döndürdük. O kıvılcım hasarını almamıza rağmen. Şöyle bir kulüp atacağım ben arkadan. Ufaktan ufaktan vuralım. Oraya minyon süresi atacağım. Ok gelecektir ama. Ok atana kadar alırsak çok iyi olur. Güzel.
Onlara bak atmazsa kuleyi alacağız derken kuleyi saldı. Aslında o kıvılcımı oradan direkt uçan makineyle alsam nasıl olur? Bence bu gayet iyi olur. Zaten milyonlar aldı orada, hiç gerek yoktu. Şöyle bir top arabası. Uçan makine hala çalışmaya devam ediyor oradan. Top arabası yeterli olur o korumalara. Korumalar diyorum hala muhafızlara. Şöyle bir prens atacağım, ne olur ne olmaz. Hasar alıyoruz, çok da önemli değil. Şöyle bir kulübe daha dikeceğim. Bu tarafa doğru dikiyorum ki zehirle vurmasın. İlk maçı kazandık. Kolay da. Balon atıyor bir de, bak balon almış deste. Şöyle bir dondurayım da dondurmayı da boşa almayalım. Bir iş yapsın, iş görsün yani. İlk maçı böylelikle kazanmış olduk. Hemen ikinci maça başladım. Burada en sinir bozucu kart tahmin edemedim. Vallahi Valkyrie alacağım. Güçlü olması sinir bozucudur bence. Buradan Phoenix tabii ki de. Çok fazla sinir bozucu. Yine bulduk elektro devi var ya, o kart beni çekiyor valla. Buradan yine paket alacağım. Buradan fişekçi mi uçan makine mi, ikisi arasında çok kaldım. Fişekçi alacağım ya. Fişekçi de çok sinir bozucu bir kart. Buradan tabii ki de elit barbarlar yani, bunu düşünmeye bile gerek yok. Buradan da kıvılcım. Destemiz şu anda Allah'a emanet gidiyor. Buradan da dondurmayı alacağım tekrardan. Destemiz var ya, rakip oyunu siler bak. Bu maçtan sonra rakip oyunu silecek büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok ama olsun. Şöyle şu anda başlayalım biraz toksikliğe. Rakip de ne seçiyor yani, kartları sanarsam var ya. Rakibin kartlarını ben yine tekrardan bakmadım. Baksam daha iyi olabilirdi. Hadi kardeşim bekletme bizi. İşimiz gücümüz var burada. Cadı koymuş bir de bannerına. Cadı zaten çok tehlikeli bir kart. Tekrardan bekliyorum rakibe. Elimdeki <laughs> kartlar zaten var ya. Çok tehlikeli ya. Köprüden basasım var ama kendimi tutmam lazım biraz. Bak. Öyle hareketler falan yapma bana. Fişekçiyle bir başlayalım. Ana kulesini açacak büyük ihtimalle ama. Paket falan kullanmak istemedim. Tamam o da attı. Ona bir şey yapamayacağım artık. Paketi atsam düşene kadar zaten kulemi alır. Şöyle bir kıvılcım atacağım tekrardan arkadan. Büyüsüne bakmadım. Roketi varsa sıkıntıya gireriz. Ana kulesi dediğim gibi ana kulesini açtı. Büyüsü önemli şu anda. Onun var ya, önüne elektrodev atarım ben. Bir de dondurma da geliyor yani. Şu anda çok tehlikeli derken elektrojler biraz sıkıntı çıkarabilir bana. Bayağı bir hasar vereceğiz oraya. Güzel şoklamadı derken bu sefer şokladı. Yani kasırga falan kurtarmaz seni. Kıvılcım vur bir tane ona. Çok iyisin. Ona oraya bir tane paket yeterli olur artık. İyileştirme ama daha fazla oraya. Şöyle bir hatta paket atacağım direkt. İksir bekletmeyelim. Çok temiz bir paket. Az çok çözdük rakibi. Biraz sıkıntı çıkaracak bana. Şöyle Valkyrie atıyorum. Direkt Phoenix atabilirim aslında kafasına o yaşlı cadının. Tam bir şey atmayacağım oraya. Elit Barbar atasım var şu anda var ya. Bekleyeceğim ama. Oduncu geldi. Biraz daha destesini çözmem lazım ki bir anda kaybedebiliriz maçı çünkü. Şöyle bir fişekçi atacağım.
O da artı alalım orada ama. Vur bir tane. Tam yumurtasıyla aldık. Elektro dev atıyorum yine tekrardan arkadan. Yumurta köprüde kalsa daha iyi olabilirdi de neyse. Büyüsü roket falan yok herhalde. Çünkü olsa atardı büyük ihtimalle. Şöyle bir kıvılcım atıyorum tekrardan arkadan. Biraz mesafeli atıyorum ki elektro ejderi var. Kasırgayla falan çekemesin ikisini bir araya. Aynen o da attı zaten. Şöyle şu anda bir şey yapmayacağım yani, arkadan kart atacağım. Kartların biraz kötü döngüsü. Paketi bekleyeceğim yani. Onlar biraz daha yaklaşsın. Kıvılcım bir tane daha vur da sıkıntı çıkarma bize. Adam direkt Mega Şövalye attı. Biraz sıkıntıdayız şu anda. O elektrojlerin ölmesi lazım orada ve hala ölmedi o elektrojler. Dondurmam lazım oraya. O elektrojleri hala alamadık orada. Güzel. Aslında hazır yumurtadan çıkarken elektro dev atacağım direkt. Arkadan yaş cadı attı o da. Şu anda iyi gidiyoruz yani. Dart Goblin'de kasırgamız olsa çok iyi olurdu da kasırgamız yok. Kıvılcım atıyorum tekrardan arkadan. Kıvılcıma biraz çaresiz. Çok güzel bir paket geliyor şu anda. Tam kafasına zınk diye çok iyi. Mega şövalye atacaktır o da. Kıvılcım hadi biraz daha hızlı kardeşim yani. Bekletme insanları. Rakip de şu anda kart spamlıyor arkadan. İkimiz de kart spamlıyoruz. İkinci kıvılcımı çevirdim. Çok iyi. Elektrojler dediğim gibi biraz sıkıntı. Fişekçi o elektrojleri alırsan oradan var ya çok iyi şeyler ya başarırız yani ikimiz. Alev topu geldi. Tam o elektrojler şu anda yapacak bir şey yok. Dondurmam da bekliyor iksirimde. Yani şu anda iyi oyundu yani. Başka yapacak bir şeyin kalmadı senin de. Dediğim gibi bu kartlarla zaten <laughs> rakip silecek oyunu. Şöyle bir ağlayayım biraz toksiklik. Hemen diğer maça geçelim. Hemen 3. maça başladım. Burada en sinir bozucu kart fırındır. Kulübeleri hiç sevmiyorum çünkü her gelişinde kuleye falan zıplıyor. Burada kasırgayı alacağım. Ana kuleye falan açarız. Yine sinir bozucu. Buradan tabii ki de Dart Goblin. Dart Goblin kadar sinir bozucu bir kart yok. Buradan atıcıyı da alabilirim. Kararsız kaldım. Atıcıyı alacağım. Buradan rokettir herhalde. Çünkü her şey tek atıyor. Bayağı sinir. Bak elektro devi yine bulduk ya. Var ya. Şu karttan vazgeçemiyorum. Her maçta buluyoruz. Burada korumalardır. Ölmüyor çünkü yani cidden sinir bozucu kart burada. Phoenix'i de alabilirim. Cadı'yı da alabilirim. İkisi de sinir bozucu bir kart. Bence Phoenix daha sinir bozucudur yani. Yumurtası falan çıkıyor. Nerf 7 hala kullanılıyor ama. Dediğim gibi Phoenix sevilmiyor. Destemiz yine gayet sinir bozucu, gayet maçı sildirecek bir kart. Kart diyorum deste. Tekrardan bir rakip bekliyorum. Yine kartlarına bakmadım her zamanki gibi. Taktik falan yok yani burada. Burada tek gerçek var, o da benim destemin güzelliği. Rakip hala oynamıyor. Bana gelen kartları gördükten sonra maçı bıraktı herhalde. Şöyle Dart Goblin atacağım.
Barbar Varili geldi. Şöyle arkadan bir Anka'yı atalım artık. Gece cadısı. Güzel Dart Goblins kuleye vuruyor. Ne gelecek? Şöyle fırın atalım ona. Kulemize gelmesin. Bir tane daha ateş ruhu zıplar mısın? Fırın yıkılmasın orada ama ya. Bak böyle olmaz. Ben elektro dev atarım ama bak böyle olmaz. Atmayacağım evet. Biraz daha bekleyeceğim. Elektro dev biraz daha gizli bir kart. Onu hiç beklemediği bir zamanda şaşırtarak kullanmam lazım. En çaresiz anda yakalamam lazım rakibi. Mezarlık. Çok sıkıntı. Dart Goblin'imiz var aslında. Çok da sıkıntı değil. Destesini çözdük yavaş yavaş. Cellat'ın kuleye vurması biraz sinir bozucu. Cellat artık kuleye vurmazsan. Elektro devi yolluyorum artık. Sen o kartları bir savun önce. Daha sonra da bir elektro devi savunursun belki. Belki şu anda çaresi çaresi düşünüyor neyle savunsam diye. Ben de düşünüyorum. <laughs> Gece cadısı geldi. Gece cadısına şöyle bir Dart Goblin atsak uzaktan uzaktan. Güzel topu da Dart Goblin'i var ya. Çok seviyorum seni ya. Şöyle bir roket atsak oraya mükemmel olur bence. Çok iyi şu anda rakibi bayağı bir iksir öne geçtik hasarda da. İksirle de öndeyizdir bir herhalde. Yarasalar falan da attı oraya. Tekrardan bir fırın atacağım. Fırını heba ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Aslında fırını biraz geriden falan atsam belki kurtarabiliriz ama. Tekrardan bir atıcıyı atıyorum arkadan. O da gece cadısını attı. Dart Goblin'i kullanmamam lazım. Mezarlığına karşı iyi iş yapıyor çünkü. Şöyle bir Phoenix atacağım. Yani nasıl bir mantık bu? Ben hiç anlamadım. Sen mezarlığı atıyorsun öyle 5 iksiri falan da yani bu hata nasıl savunacaksın? Elektro dev arkası atıcı artı anka kuşu atıyorum. Sen yani ne yapacaksın kanka? Dart Goblin tekrardan indirir misin o topu orada? Çok iyisin. Hatta bir de fırın dikiyorum oraya. Dart Goblin'i ölmesen çok iyi olabilir de. Şu anda bir tane de Phoenix atıyorum arkadan arkadan. Zaten atıcıyla Phoenix kuleyi aldı orada. Çok iyi. Dediğim gibi desteler mükemmel ya. Çok seviyorum bu. En sevmediğim kartlar. Adam hala atak falan çıkartıyor. Alabilir kuleye. Şu anda fazla hafife almayalım. O iskeletler bir anda kulemiz gidebilir yani. Şöyle bir fırın atacağım bir de. Güzel. Şuradan bir tane banner kutusu açacağım. Jetonumuz dolmuş. Ne geldi? Pardon. Serseri çocuk. Yani ben ne yapayım senin serseri misin nesin ya? Her neyse bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki de daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.